1908 yılında Osmanlı Devleti, siyasi ve toplumsal yapısında köklü bir dönüşüme sahne oldu. Birinci Meşrutiyet'in kısa süreli deneyimi, anayasal yönetim fikrini tamamen yok edememişti. Ancak bu dönemde halkın ve aydınların yönetimde söz sahibi olma isteği bir kez daha gündeme geldi. İkinci Meşrutiyet, bu taleplerin yeniden öne çıktığı ve anayasanın tekrar hayata döndürüldüğü bir dönemdi.
Devletimin bekası için istikrar şarttır. Ancak, halkın taleplerine de kulak vermek gerekir. İkinci Meşrutiyet, Osmanlı'nın geleceği için atılan bir adımdır.
İkinci Meşrutiyet'in en kritik adımlarından biri, 1876 tarihli Kanun-i Esasi'nin yeniden düzenlenmesi oldu. Bu düzenlemelerle anayasa, hem halkın haklarını genişletmek hem de meclis sistemini daha etkin hale getirmek için yenilendi. Meclisin yetkileri artırılarak, padişahın meclisi feshetme yetkisi sınırlandırıldı. Ayrıca basın özgürlüğüne daha fazla alan tanındı ve halkın temel hakları güçlendirildi. Anayasamızın bu yeni haliyle halkın temsilini daha da güçlendirdik. Meclisin yetkilerini artırarak Osmanlı Devleti'ni daha demokratik bir yapıya kavuşturmayı hedefledik. İkinci Meşrutiyet, Osmanlı Devleti'nde siyasi yaşamın çok partili bir yapıya evrilmesini sağladı. Bu dönemde başta İttihat ve Terakki Cemiyeti olmak üzere Hürriyet ve İtilaf Fırkası gibi çok sayıda siyasi parti kuruldu. Bu partiler Osmanlı'nın farklı kesimlerini temsil ediyor ve yeni bir siyasal dinamizm getiriyordu.
Amacımız, Osmanlı Devleti'ni modern çağın gerekliliklerine uygun hale getirmektir. Halkımızın haklarını savunacak ve devleti güçlendirecek politikalar izlemek zorundayız.
Meclis-i Mebusan, ikinci Meşrutiyet'le birlikte yeniden açıldı. Halkın temsilcileri mecliste bir araya gelerek Osmanlı Devleti'nin geleceğine yön verecek kararlar almaya başladı. Bu dönemde özellikle mali reformlar, eğitim politikaları ve azınlık hakları gibi konular yoğun tartışmalara sahne oldu. Meclis-i Mebusan, Osmanlı tarihinde halkın yönetimde en aktif rol oynadığı dönemlerden biriydi.
Bugün burada, Osmanlı toplumunun geleceği için bir araya geldik. Bu meclis, halkın sesi olacaktır.
İkinci Meşrutiyet dönemi Osmanlı toplumunda hem umutları hem de çatışmaları beraberinde getirdi. Halk, anayasal haklar ve meclis sistemiyle temsil edildiğini hissederken, siyasi rekabet ve ayrışma da bu dönemde artış gösterdi. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin artan etkisi hem reformlara hem de siyasi gerilimlere zemin hazırladı.
Bu dönem, halkın sesi duyulmaya başladığı bir çağdı. Ancak, yeni sistemin getirdiği sorunlar ve siyasi gerilimler, toplumsal barışı tehlikeye atıyordu.
İkinci Meşrutiyet dönemi, Osmanlı Devleti'nin modernleşme sürecindeki en kritik dönemlerden biri olmuştur. Anayasanın yeniden düzenlenmesi, meclisin aktif hale gelmesi ve siyasi partilerin ortaya çıkışı, Osmanlı'nın siyasi tarihine damgasını vuran gelişmelerdi. Ancak bu reformların etkisi uzun vadede bekleneni verememiş, Osmanlı Devleti çok daha büyük siyasi çalkantılarla karşı karşıya kalmıştır. Bir sonraki bölümde bu dönemin sonrasında yaşanan değişimleri ele alacağız.